Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 750 TL'lik kart kazıyacağız. 50'ye katla, çifte şans ve kral tacı. 50'ye katladan başlayalım bakalım. Bunlardan para bulabilecek miyiz? 23, 47, 15, 44 ve 41. 32, 25, 11, 28, 9, 40, 30, 41, 44, 47 var, 42 çıkıyor. 39, 37, 38, 22, 50'ye katla boş. 8, 4, 10, 3, 9, 41, 36, 14, 20, 19, 18, 28, 7. Birinci yonca 2500 lira. Çıkar mı? Belli mi olur? Çıkar. 13, 11, 44, 37, 5, 17, 26, 39, 21, 49. Daha bir tane çıktı. 32, 43. Bir tane daha çıktı. Tabii son 3 tane kaldı. Bir tane daha bulmamız gerekiyor. 45, 22, 33. Evet, üçüncü yoncayı bulamadık. Bu da boş. Bakalım kral tacı.
Bilezik, hazine. İlk sıra gitti. Hazine, hazine. 3 hazine, bir bilezik. Kolye, yüzük, altın, <clears throat> altın para. Yukarıdan aşağılarda gitti. Üçüncü sırada gitti. Dördüncü sıra. Evet, dördüncü sırada boş. 3 tane hazine, 3 tane hazine. İkinci oyunda ilk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Yukarıdan aşağılarda devam eden yok. Tabii ki bu sırada boş. Evet, bu sembollerden bulamadık. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslar da boş. 500 lira kral tacı. 200 lira çifte şans. 50'ye katla. Herhangi bir ikramiyemiz yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.